Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Saatlerimiz e, yediye geliyor. Ben ahıra indim. Önce köpeğin yemeğini verdim. Bugün hava bulutlu. Ahıra doğru gidelim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Videonun devamında görüşelim arkadaşlar. Evet. Ahıra geldim. Ya bu da hasta. Kuzum. Hastalanmış arkadaşlar. Hiç içmiyor, hiçbir şey yapmıyor. Bunun ismini Çirkin koydum. Ha kurban olurum seni verene. Hasta mı oldun sen kuzum? Ha? Aşkım benim. Mahzun mahzun. Allah'ına kurban senin. Neyse inekler geldi arkadaşlar. Hemen kapatıp işime bakmam lazım. Bunlar da karnını doyursun, değil mi? Ki böyle şu an sütünü içiyor. O kadar çok hızlı içiyorlar ki. Hemen saniyesinde bitiriyorlar. Bunların aslında artık şey yemesi lazım. Saman, balya yemesi lazım. Ot. Biraz bunları sütten keseceğiz artık yani. Çünkü iki ay geçtikten sonra sütten kesiliyor buzağlar.
Tosun bitirdi sütünü. Kibele bitiremedi hala. Hı, çok çok nasıl içiyor. Evet. Tabii. Bu da dünyamız. Kibele gördün mü dünyayı? Video diyordun, al sana video. Bu da Zeynep Maviş. Bu da dünya. Siyah beyaz olan. Bunlar işte sütlerini. Hala istiyorlar tabii. Bu da dünyamız. Kibele koydu ismini. Dünya olsun Nermin dedi. Evet, şu an sularını içiyorlar. Sütler içildi. Bunlar tabii şuradakiler çıldırıyor. Dünyada dünya. Dünyayı çek, dünyayı çek. Al dünya sana Kibele. Teyzesi, ablası işte. Zeynep Maviş içiyorlar. Maviş olsun, Zeynep olmasın ismi de. Bu da Tosun. Bak bak bak. Dikilişine bak, dikilişine.
Hadi çıkart şunu.
Tamam.
Nereye çıkartalım?
Küpelere de takıldı bunların. Kulaklarına küpe takar veteriner gelir.
Hadi çok.
Hı?
Şey aldık hadi.
Geç kal. Şimdi sütçü gelir. Bunlar artık yemeye başladılar. Kibele ve Tosun artık yemeye başlıyor. Sütten keseceğimiz için artık hepsi de yiyor da. Bunlar niye yer değiştirmiş anlamadım.
Kaynanam da makinesini yıkıyor. Onların da inekleri var. İneklerimiz aynı yerdeler. O da makinesini yıkıyor. Şöyle yaklaştırayım. Burada onların evi. Biz kaynanamla aynı bahçedeyiz. Siz niye yerlerinizi değiştirdiniz ha? Bak biri buraya geçmiş, biri diğer tarafa geçmiş. Dünya öbür tarafa geçmiş. Dünya erkek bu arada. Bu da Tosun. Bu da yeni doğdu. Anam nasıl da güzel maşallah diyelim arkadaşlar. Kibelenin yiyişine bakın. Kıvırı çeviri nasıl da yiyor yoncayı. Evet bir de çirkinimize bakalım. O çok hasta gerçekten, hiç yemiyor içmiyor. Ne olacak bilmiyorum, sanki ölecek gibi duruyor. Bugün bu videoyu atarım herhalde. Videoda atmıyordum. on bir gün mü oldu? on gün mü oldu? Bu da annesi Kibele'nin. Çirkinim hasta benim yavrum yavrum. Uyuyor kuzum benim ya. Çok hasta çok. Bu kameraya ne oldu? Allah Allah. Ee, bu kuzum çok hasta çok. Suyu kapatayım, su taştı. Bu da yesin, önündekini de bırakacağım şimdi. Sularımız dolmuş. Şimdi bunlara su vereyim ben. Çekil bakayım şöyle çeşmeyi kapatalım. Bunlar bitlenmişti arkadaşlar da. Eşim iğnesini vurdu, ilaç sıktı. Güzel oldu. Yani kurtuldular. İnşallah. Hala Kibele kaşınıyor ama. Bu videoyu sahibim çok bekledi Kibele. Dünya. Ne yiyorsun oğlum sen? Oğlum buraya bak. Poz ver kameraya. Ne yiyorsa bir şey yiyor orada.
Ama gerçekten şu çirkine çok üzüldüm. Hiç kıpırdamadan bu şekilde yatıyor. Zorla süt içiriyoruz. Yumurta akıttık biraz az. Bunlar da aynı bebek gibi, kurban olayım sana ben. Kuzum, hasta mı oldun sen aşkım? Neren ağrıyor bir tane? Ah canım benim ya. Bak hele boynunu bile kaldıramıyor ya. Ağzını yiyeyim sen. Öldü mü nedir? Şşt. Oğlum bu da oğlan. Vallahi boynunu bile kaldıramıyor ya. Senin ağzını yerim ben ya. Öldü ölüyor öldü ölüyor. Kaç gündür bekliyor arkadaşlar. Ağzını yerim ben senin aşkım. Zorla süt içiyor. Yumurta akıtıyor ağzına. Ama hiç ayağa kalkacak hali yok. Bir görseniz küçücük. Diğer buzağlara hiç benzemiyor. Neyse. Vallahi ölürse de bilmiyoruz artık, kısmet. Yapacak bir şey yok. Elimizden gelen her şeyi yaptık. İğnesini, ilacını. Bir de yumurtaya bakalım var mı yok mu? Bir tane yatıyor. Bunların altından da yumurtayı alamıyorum. Isırıyorlar çünkü. Çekil kızım. Ay, iki tane var. Tazecik, sıcacıkmış. Vallahi sıcacıkmış yumurta. Bu kuzudan hiç umut yok. Hiç umudumuz yok. İnşallah yaşar. Vallahi çok üzülüyorum, çok. Nasıl da tatlı maşallah. Küçücük bir şey. Hiç kalkmıyor. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Ahırdaki işler bitti arkadaşlar. Şimdi eve çıkacağım. Siz de fazla sıkmak istemiyorum aslında. Bir de dünyayı çekeyim. Dünyayı videosunu ki böyle çok istedi çünkü.
Fil. Bol bol bunu çekeyim. Değil mi kuzum? Küpelerine de bak ya Rabbim ya. Bunlar çok tatlı kibele vallahi bak. Tıpkı bir bebek gibiler. Şunun güzelliğine bak maşallah. Ha kurban olurum seni verene ben kaşına gözüne kipriğine. Aşkım. Hepsi birbirinden tatlı bunların vallahi. Allah'ına kurban senin. Şunun heyecanına bir bakın. Kibele de orada yiyor. Bak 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 kıvırı çeviri yiyor. Şu diğerinin bakışına bakın orada. Neyse arkadaşlar, videomu burada sonlandırayım. Şimdi eve gidip kahvaltı hazırlayacağım. Bugün kahvaltıda ne var derseniz şey var. Yumurtalı patates yapmayı düşünüyorum. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Sabah rutin işleri bunlar işte. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyin reklamlarıyla beraber. Çünkü pa- e, kanalım para kazanmaya açıldı. Çok şükür Rabbim herkesin emeğinin karşılığını versin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Desteklerinizi esirgemeyin.